Seni sevmek felsefedir, usulsüz, imandır, korkunç sabırlı, ipin kurşunun ramına yürü, ferbasız ve güzel, sıra dağları devirir, akan suları çevirir, Arı yetimin hakkını buyurur, kalkacak. Gün ola, devran döner, Umut yetişen dağlarının, dallarını, dağlarının ardında Değil öyle yoksulluklar, hasretler Bir tek başak bile darlığı kalmayacaktır Bir tek zeytin dalı bile yalnız Sıkıysa yağmasınlar yani.